Yemek yerken çatalınızı, bıçağınızı nereye nasıl koyduğunuza dikkat edin. Mesela olur da yemeği yiyorsunuz ve kaptırdığınız sohbete şu şekilde koydunuz, işte orada işiniz bitti. Alırlar tabağınızı götürürler. Çünkü bu ben doydum, tabağımı alın, daha fazla önümde görmek istemiyorum demek. E yemek olmuş kaç para, <laughs> şimdi durduk yerde tabağı kaybetmenin de anlamı yok değil mi? bin dokuz yüz yirmi iki yılında çatal, bıçak dili ve edebiyatı hayatımıza girmiş ve günümüze kadar ulaşmış. Bu dili edebiyatımıza kazandıran ise Emily Post adında birisi. Yazdığı kitabın adı da Etiquette is Society in Business, in Politics and at Home, Peace in the World, We Are the Champions, What Are You Talking Fucking About?
Ana yemeğimi yemişsem çatalımı bıçağımı dört yirmi geçe pozisyonunda yan yana bırakıyorum ve peçetemi bunun altına koymak suretiyle bana hizmet veren olmaz.
Şu var, şu bitti mi şu?
Aslında o şu manada benim yemeğim devam ediyor.
Ha. Bu yemeğim devam ediyor demek.
Tabii en çok yapılan hatayı söyleyeyim mi? Lütfen köprü kurmayın. Niçin? Kayarsa üstümü kirletir.
Ha, or orasını anladım.
Akşam yağlı bir e, pantolonla dolaşabilirim.
Ama ben şöyle yapınca alın hacım götürün bunu geri.
Efendim o değil. Yemek yerken şu tabağın temiz görünmesi bizim için önemli. Yani belli bir düzende ayıklayıp temizleyerek yememiz lazım. Pilavı da.
Mesela şöyle şeyler çıktığında sıkıntı mı?
Ses mi?
Ha.
Tabii ki.
Ha.
Amaç neydi?
Amaç hayatta kalmak, yemek yemekti. Neye geldi konu? Yani elimizi ayağımızı nereye koyacağımızı bilemez olduk şu anda.